Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. PUTİN'İN imzası sonrası Rusya'ya peş peşe tepkiler. Asla tanımayacağız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya'nın Rusya'ya ilhakını bugün resmen ilan etti. PUTİN'İN imzası sonrası Avrupa Birliği ülkeleri ortak açıklama yaparak, ilhakın yasa dışı olduğunu asla tanımayacaklarını bildirdi. Açıklamada Moskova üzerindeki baskıyı artırmak için yaptırımların sıkılaştırılacağı vurgulandı. yirmi yedi A B üye devletini bir araya getiren Avrupa Konseyi, tüm üyeler adına yaptığı açıklamada, Rusya'nın kasıtlı olarak uluslararası düzeni baltalamasının küresel güvenliği riske attığını belirtti. Açıklamada, Rusya'nın Ukrayna'nın bağımsızlığını, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü daha fazla ihlal etmesine bahane olarak tasarladığı yasa dışı referanduma ve bunların sahte ve yasa dışı sonuçlarını asla tanımıyoruz ve tanımayacağız denildi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de konuyla ilgili yaptığı açıklamada dört bölgenin ilhakını tanımadıklarını belirtirken, Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya halen Ukrayna'nın topraklarıdır. Putin tarafından ilan edilen yasa dışı ilhak hiçbir şeyi değiştirmeyecek dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.